Son olarak da tip dört hipersensitiviteye bakalım. Bu aynı zamanda gecikmiş hipersensitivite olarak da karşımıza çıkıyor, değil mi? Gecikmiş ya da delayed hipersensitivite. O yüzden D T H olarak da görebiliriz bunu. Delayed type hypersensitivity diye, değil mi? Burada da aslında diğer e, hipersensitivitelerden farklı olarak karşımıza çıkan şey antikorun olmaması aslında, değil mi? Diğerlerinde antikorları görmüştük. Burada antikorun işin içine girmediği ve onun yerine e, hücresel sensitivite, hücresel e, sensitivitenin e, gerçekleştiği bir yanıttan söz edeceğiz, değil mi? Hücresel sensitivite diyorum. Yani T hücreleri tarafından başlatılacak yanıt. T hücreleri yanıtı başlatır. Ve bu aslında tüberkülin reaksiyonu olarak da yine karşımıza çıkabilir. Ee, eski kaynaklarda daha çok ama e, yeni kaynaklarda da olabilir. Çünkü aslında ilk e, Robert Koch tarafından keşfedilen bir reaksiyon değil mi bu? Çünkü Robert Koch aslında e, Mycobacterium tuberculosis ile e, enfekte olmuş bireyleri e, bir şekilde intradermal enjeksiyonla, bu mikrobakteri kültürleriyle tekrardan intradermal olarak e, enjeksiyonu verdiğinde bir lokalize bir reaksiyonu gözlemlemiş. Ve tabii ki bunun daha sonrasında mikobakteriye özgü olmadığı, farklı patojenlere karşı da bunun geliştirebildiği, bu reaksiyonun hipersensitivitenin geliştirebildiği e, ortaya çıkmış ve ondan sonra da e, ismi biraz bu ismi daha sonra bu e, tüberkülinden D T H olarak, delayed type, gecikmiş tipte hipersensitivite olarak değiştirilmiş. Ve en yaygın görülen şekli aslında contact dermatitis, değil mi? En yaygın olarak contact dermatitis'i görüyoruz, değil mi? Ve bu e, toksikodendronlara maruz kalındıktan sonra gerçekleşebilir. Toksikodendron, değil mi? Bu da bir e, çiçekli bir bitki. Tabii ki bunun e, çeşitli e, türleri var. Yani zehirli meşe, zehirli sarmaşık ya da e, zehirli sumak gibi. Ama tabii ki bu e, kontak dermatitis de yalnızca sebep değil. E, bunun yanı sıra tabii ki e, bakteriler de işin içine girebilir, değil mi? E, bakterilerde de kimi görebiliriz? E, tüberkülozisi görebiliriz. Mycobacterium tuberculosis'i görebiliriz. Ya da Mycobacterium leprae'yi görebiliriz, değil mi? E, aynı zamanda Brucella'yı görebiliriz. Brucella abortus'u görebiliriz. Ya da Listeria'yı görebiliriz, değil mi? Listeria monocytogenes'i görebiliriz, değil mi? E, bakteri tarafında. Ama tabii ki virüs tarafında da yine e, bazı patojenler e, reaksiyona, dördüncü tip reaksiyona sebep olabilir. Bu da herpes simplex olabilir, değil mi? Herpes simplex, smallpox olabilir, e, çiçek e, virüsü ya da measles olabilir, değil mi? Bu da kızamık, değil mi? Kızamık ve çiçek. E, bakteri, virüs, fungi olabilir aynı zamanda olabilirler. Bunlarda da yine Candida albicans karşımıza çıkabilir ya da Pneumocystis carinii. Bunun ismi değişti bildiğim kadarıyla sonrasında. Ya da e, Histoplasma, Histoplasma capsulatum olabilir ya da Cryptococcus olabilir. Cryptococcus neoformans. Bunlar da e, fungilerde olabilirler. E, ama tabii ki parazit de olabilir, değil mi? Parazit olarak da Leishmania'yı görebiliriz. Leishmania. En yaygın bulunanlarında toksiden, toksidodendronu görmüştük. Ama bunun haricinde tabii ki e, yine e, kontakt olarak e, saç boyaları olabilir. Mesela kozmetikler olabilir. E, kozmetikler ya da ne olabilir? Nikel olabilir, değil mi? Doğal olmayan yollardan örneğin e, pikril klorit olabilir, değil mi? Pikril klorit. Bu da yani bir lab made bir e, molekül, değil mi? E, laboratuvarda kullanılan bir molekül daha çok, yani bir model antijen gibi e, bir hapten görev görüyor, proteinlerle bağlanarak bir immün yanıtın e, oluşumunu gözlemlediğim, gözlemlemek istediğimiz zamanlarda kullanabiliriz, değil mi? Bunu da bir model antijen olarak. E, peki neden buna gecikmiş e, yanıt diyoruz aslında bu yanıtlara? Neden bunlar gecikmiş olarak adlandırılıyorlar? Çünkü reaksiyonların başlaması için aslında e, antijen spesifik T hücrelerinin aktive edilmesi gerekiyor, değil mi? Çünkü T hücreleri aracılı olduğu için bu hücrelerin hemen oraya gelmesi ve reaksiyonu başlatması gerçekleşmiyor tabii ki. O yüzden e, T hücrelerinin çoğalmaya gitmesi lazım e, antijen e, antijene maruz kaldıktan sonra. Daha sonrasında bu tabii ki günler sürebilir bu çoğalma süresi, yani clonal expansion süresi, değil mi? Ne var mesela burada? Yani örneğin elimizde bir tane antijen sunucu hücre var, değil mi? Ee, bir A P C, bu bir makrofaj olabilir örneğin, değil mi? Ya da bu bir Langerhans hücresi olabilir. Hücresi diyorum. Ee, tabii ki bu bir e, mesela intrasellüler bir intrasellüler bakteriyi yakalamış olabilir. Ve bunu daha sonrasından bu e, Antijen sunucu hücremiz gidip pozitif helper hücreye sunacak, yardımcı T hücresine sunacak, değil mi? Ve daha sonrasında bu T H bir yanıtına gidebilir ki genellikle karşımıza çıkan yanıt bu olacak. Yani T H bir hücresi olacak. Yani bu ne olacak? C D dört pozitif bir T H bir hücresi olacak. Ama aynı zamanda tabii ki az da olsa, e, yine, e, bu, e, T H on yedi hücreleri de stimüle edebilir ya da T H iki profiline de gidebilir ya da C D sekiz pozitif profiline de gidebilir. O yüzden bu profillere gitmesine bağlı olarak da tabii ki yanıtın, e, nerede oluşacağı, nasıl oluşacağı ve kendini nasıl manif-, manifeste edeceği, e, değişebilir sonrasında tabii ki. Ama ana, e, olarak en çok bulunan, görülen, e, kısmı, e, T H bir yanıtlı olacak. Buna başlangıç fazı diyoruz. Yani, e, bir şekilde bu antijenin sunulup T hücrelerinin oluşturulması durumuna başlangıç fazı diyoruz. Değil mi? Ve bu başlangıç fazının sonrasında bu bir sensita-, sensitizasyon fazı aslında, hassasiyetleştirme fazı. Daha sonra efektör fonksiyonların gerçekleştiği faza geçeceğiz. Yani ikinci faza. Burada da halihazırda, e, e, daha önceden maruz kalınan antijene bir ikincil, e, maruz kalma durumunu görüyoruz, değil mi? İkincil exposure burada da. İkincil maruz kalma durumu ve burada da artık efektör fonks-, fonksiyonları görmeye başlayabiliriz. Burada ne var elimizde? Daha önceden, e, antijene maruz bıraktığımız, e, T H bir hücremiz var, değil mi? Ve ikincil, e, exposure sonrası, ikincil şekilde antijene, e, maruz kalma sonrası bu arkadaş ne yapabilir? İnterferon gamma üretebilir, değil mi? Ya da T N F beta üretebilir, değil mi? T N F beta ve bu ürettiği, e, sitokinler sonrasında makrofajları çağıracak aslında bize. Makrofajlar gelecek oraya ya da başka hücreler de gelebilir. Tabii ki bu süre, e, yirmi dört saatten fazla sürecek. ile yetmiş iki saat arasında peak yapacağını görüyoruz aslında, değil mi? Çünkü makrofajların, e, bizim istediğimiz hipersensitivite reaksiyonunu gerçekleştirmesi gerekiyor, değil mi? Yani T hücreleri sadece bir inisiyatör rolündeler aslında burada, başlatıcı rolündeler. Daha sonrasında makrofajların gelmesiyle, e, manifeste olduğunu göreceğiz bu sensitivitenin. E, bunun için de tabii ki bir zaman gerekiyor. E, o yüzden burada yaptığımız şey aslında uyuyan makrofajı uyandırmak. Uyuyan makrofajı uyandırdık aslında bu sitokinler yardımıyla, değil mi? Ve daha sonra yanıt başladığında burada gördüğümüz şey tabii ki ne olacak? Makrofaj olacak. Çünkü T H bir dediğim gibi sadece, e, sitokinler aracılığıyla, e, çağırmıştı. Yani burada aslında kanda olan ne var? Yani T H bir hücresinden e, ne geldi? Sitokinler geldi. Bu daha sonrasında kanda bulunan monositleri çağırdı aslında oraya. Monositler geldi değil mi? Kandan endotelyal hücrelere tutuna tutuna geldiler bunlar da oradan. Endotelyal hücrelere tutuna tutuna geldiler değil mi bunlar? E, ve sonrasında gelip bunlar dokuya geçtikten sonra bir makrofaja dönüştüler aslında değil mi? Ve e, artık bu makrofaj e, çeşitli yeteneklere sahip bir makrofaj haline geldi bu monositin dönüşmesiyle. Yani makrofajın skilllendiğini görüyoruz aslında biraz değil mi? Çünkü bu makrofaj artık T N F e, reseptörü ekspresyonunu arttırdı mesela değil mi? E, bu doku içerisine geldikten sonra ya da Class iki e, moleküllerinin e, ekspresyonunu arttırdı. Ya da artık bunun e, efektör bazı fonksiyonlarını oluşturabilmesi için mesela N O gibi e, nitrit, nitrit, nitrik oksit aracılı e, killing yapabilmesi için ya da R O S aracılı killing yapabilmesi için ya da fagositik aktivitesi arttı bu arkadaşın, artık olgunlaştı yani değil mi? Ve bu aktiviteler tabii ki aslında makrofajı yeni bir ben yarattı makrofajdan aslında. Ne oldu bu? Makrofaj the destroyer oldu aslında. Ve bu arkadaşın artık gidip e, hipersensitiviteyi göstermesini bekleyebiliriz değil mi? Çünkü bu sebeple yani bu kazandığı e, yetenekler sayesinde artık hem spesifik olan bir yanıt verebilir ama aynı zamanda spesifik olmayan bir yıkıma da sebep olacak bu makrofaj. Yani tabii ki intraselüler patojenin yıkımına sebep olacak ama bunun yanı sıra spesifik olmayan dokuyu da e, çok fazla aktivasyon sebebiyle e, patojeniye de sebep olabilecek değil mi? Ve ne olacak burada aslında çok e, bazı durumlarda örneğin yani patojenin yok edilememesi durumunda mesela patojen uzun süre kaldığı durumda aslında e, daha uzun bir D T H yanıtı göreceğiz burada değil mi? Burada mesela granülomatoz patolojiye sebep olacak çok uzun süre patojenin kaldığı durumda ya da o alerjenin kaldığı durumda e, bunların aşırı aktivasyonundan ötürü e, granülomatoz granülomatoz patoloji olacak değil mi? Burada da aslında makrofajlar o dokuda e, birikecekler. Yani e, böyle granülomlar oluşturacaklar ve bazen bu makrofajlar aslında bir füzyon gerçekleştirecekler. Yani birden fazla makrofajın dev bir makrofaj oluşturduğunu göreceğiz ki bu çok büyük bir litik e, potansiyel taşıyor aslında ve daha, daha sonrasından bu dokunun e, nekrozuna götürebilir aslında bizi değil mi?
Ve bu sebeple de T cell aracılı, T hücresi aracılı e, başlangıç dışında başka hücrelerin de çağrıldığı durumlar olabilir sonrasında. Ama önce her zaman initiate eden burada T hücresi, daha sonra makrofaj geliyor ve sonrasında başka hücreler gelebilir. Bu uzun süreli. Ve buna biz e, tip totalde tip dört A diyeceğiz. Aslında tip dört hipersensitiviteyi de yine kendi içerisinde dörde ayırıyoruz. Tip dört A, tip dört B, tip dört C ve tip dört D. Basic. Ee, bu tip dört A'ydı ve en çok bilinenimiz ve burada da söylediğim gibi yanıtın ne zamanki T H bir yönüne gittiği halini gördük aslında biraz daha burada. Ama tabii ki bu yanıt T H ikiye da gidebilir mesela. Bu potansiyelden de söz etmiştim. C D sekiz olabilir, yani sitotoksik T hücresi yanıtıyla da e, onların da inişiyatör olduğu, onların da başla, başlatıcı olduğu e, yanıtlar da gerçekleşebilir. Tabii ki burada manifestasyonlar farklı olabilir sonrasında. Çünkü farklı sitokinler kullanacak, değil mi? Eğer mesela T, T, T H bir hücresi yerine T H iki hücresini görüyorsak mesela başrolde, burada da ne olacak aslında? Yine e, şöyle T H iki hücresinin aktive olduğunu söyleyelim, gösterelim mesela. Bu T H iki hücresi ne yapacak? I L dört ve I L beş salgılayacak, değil mi? Ve I L dört ve I L beş kimi davet eder oraya? Eozinofilleri davet eder. Eozinofillerle beraber olan e, makulopapüler e, makulopapüler e, döküntüye sebep olacak, değil mi? Ya da kronik astımda görebiliriz mesela bunu, ya da alerjik rinitis'te görebiliriz, değil mi? E, eozinofillerin de işin içine girdiği ama temelde e, T H bir, e, T H iki aracılı bir indüklenmeyle gerçekleşen bir hipersensitiviteden bahsediyoruz aslında. E, bu da tip dört B olacak aslında. Ve tip dört C'ye geçecek olursak burada da sitotoksik T hücrelerinden söz edebiliriz. Burada yine şöyle bu sitotoksik T hücrelerinin direkt aktivasyonu da gerçekleşebilir. O yüzden şöyle de çizebiliriz bunu. Ve bu direkt stimülasyon sonrası tabii ki bu sitotoksik e, T hücreleri mesela ne yapabilirler? Perforinler salgılayabilirler, değil mi? Bunların granzimleri var, perforinleri var ve bunlar e, tabii ki salgılanma sonrası e, kontak dermatitis'e sebep olabilirler. Ya da mesela e, yine e, burada da e, söz ettiğim gibi makulopapüler e, döküntüye sebep olabilirler. Ya da mesela bunlar aslında hepatitis'e de sebep olabilirler. Bazı ilaçlar örneğin hepatositlere karşı bir T hücresi yanıtını getirebilir bize. Mesela burada da yine antiepileptik karbamazepin ya da H I V için olan yine nevirapin. Bunlar da yine e, T hücresi yanıtını hepatositlere karşı yönelterek hepatositlerin ölümüne sebep olacaklar. Ve bu sebeple de hepatitis'i görebiliriz bu anlamda. E, C T L dedik, T H iki dedik ve son olarak da dört D'ye bakacak olursak subtip olarak e, T hücreleri, burada da T hücreleri e, stimülasyon sonrası, onların uyarılması sonrası e, I L altı salgılayabilirler, yani C X C L altı ya da G M C S F üretebilirler. Şimdi bunların üretimi de tabii ki polimorfonükleer hücreleri e, stimüle edecek aslında. Ve burada da bize gelecek olan nötrofiller olacak. Nötrofiller hemen buna reaksiyon gösterecekler, aktive olacaklar ve nötrofiller de tıpkı makrofajlar gibi e, skillenecekler aslında. Burada ne var? Nötrofillerin R O S'ları var ya da bunların proteolitik enzimleri var, değil mi? Proteolitik enzimler. Ve tabii ki bunlar da e, sonrasında kendini psoriasis e, ya da Behçet hastalığı olarak Behçet hastalığı olarak e, gösterebilir mesela. E, psoriasis'te deride ya da Behçet hastalığında e, vaskülitis'te e, göreceğiz. Kan damarında göreceğiz. Ve bu tabii ki nötrofil aktivasyonun inhibe edilmesiyle bir şekilde bunların manifestasyonları da e, inhibe edilebilir, değil mi? Yani temelde e, tip dört T ise e, dört tane A, B, C ve D olmak üzere farklı T hücreleriyle başlatılan e, ama sonrasında farklı hücrelerin, farklı immün hücrelerin, makrofajlar, eozinofiller, nötrofiller e, ve sitotoksik T hücrelerinin olduğu bir e, profille başlayan ve kendilerini farklı olarak manifeste eden bir süreç görüyoruz aslında.